Herkese merhabalar efendim. Dediğimiz gibi bir köy bulduk evimize yakın. Şimdi köye baktığımda köy fakir baba. Yani fakir. Bunun için biz burada bir ev yapacağız kendimizce. Bütün eşyaları buraya taşıyacağım. En azından. Bura... Lan ne yapıyorsun sen gerizekalı? Ne yapıyorsun burada? Neyse, burada biraz çiftlik, biraz... Bir dakika. Ben konuşurken müzik çalmayın demedim lan ben size. Evet. Tamam, şimdi daha rahat. Şimdi dediğim gibi buraya bir yere bir ev yapacağız. Herhangi bir yere fark etmez. Şöyle bir etrafına ben bakayım şöyle de. Nereye olabilir diye. Muhtarın evi burası sonuçta. Muhtarın evi olunca az görünen bir tarafa, az milletin dikkatini çeken bir tarafa. Neyse. Bu aralara bir yerlere yapılır. Buralara çiftlik yapılacak. Daha seri bir şekilde hani madeni şunu bunu yapabilmek için halledeceğiz. Şimdi efendim ben yavaştan işe koyulayım. Bütün eşyaları neredeyse buraya taşıyacağım. Sonrasında bakacağız. Başlıyorum ben. Evet, şöyle dizaynı daha bitmeyen bir evimiz var. En azından şey oldu. Şuraya iki tane şey yapmıştık. Sal. Ne yapıyorsun lan sen? Bu köye yeni geldi. Ne yapıyorsun sen burada? Neyse, şuraya bir havuz yaptık. Şöyle bir havuz. Bunun amacı şey, az sonra tarım yapacağım. Buğday muğday ekeceğiz. Onun için temeli atacağız. Burada tabii ki de göreceğiniz üzere tavuklar var. Böyle evet, 3 tane. 1, 2. Oo güzel lan. Dur dur dur. Ulan burayı kapatalım. Şunları besleyeyim en azından. Yemek ihtiyacını böylelikle karşılıyorum. Burada da koyunlar var. Bir yan tarafına da ya da şuraya bir yere bir şeyleri yapasım var. Şuraya falan. Neydi? İnek, domuz. Devam edeceğiz ama öncesinde şunun üstüne yapasım var. Ha, buraya suyu nasıl getireceğim diye düşünüyorken aklıma o geliyor. Tamam, devam. Ben buraya bir şey yapayım. Üstüne yapacağım ki yerden tasarruf edeyim. Burada toprağımız var zaten bol bol. Böyle aldım ben. Buraya bir halledeyim. Evet, şöyle bitti ama bakalım. Şöyle dura dursun. Bunlar uzuyor zaten. Biz bir şeye inelim direkt.
Biraz çoğaltma aşamaları. Wing. Tamam, siz ikiniz. Bunları bir topla. Hop. Hop. Tamam. Yeter de. İyi, biraz çoğaldı burası. Şimdi sıra koyunlara geldi. Nerede nerede? Heh. Tamam, burada. Buğday hemen. Al, 5 tane mi var lan? Vay anana avradını. Şunları parçalayalım. Şimdi bakalım, baya çok. İyi. Bunları da bir otomatiğe geçirmenin zamanı geldi de. <laughs> Deli gibi. Büyük dere, büyük dere, büyük dere. Yok. Tamam. 10 tane varmış. 15 tane olacak yarına. Şimdi akşamda olacak oyunda neredeyse. Burayı inekler için düşünebilir miyim? Düşünebilirim. Buradan 2-3 inek kapıp geleyim de. Evet. 3 inek getirdik. Bir 2-3 tane daha getirelim mi diye düşünüyorum da. Ya of, zombilere tüküreceğim ha. Yatayım da bir sabah edeyim. Şuradan böyle bir yatalım. Sabah edelim hızlıca. Tamam. Daha evin inşaatı devam ediyor. İyi, bayağı büyümüş la bunlar. İyi. Burası 4 oldu. Buradan 2-3 inek daha getireyim. Evet, inekleri de buraya koyduk. Biraz sayımız çoğaldı. Ama bunlar burada durmuyor. Bunlar için yeni bir yer yapılacak artık. Şimdi o yapılır, ona sorun yok. Evet, şimdi farmı da yaptık. Ve şeyi de yaptık. Yani bundan sonrasında yani yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz. Hop, dur. Yemeyelim. Böyle ayarladık. Evi ayarlayacağız. Evi hani var mı gerek bilmiyorum. Hani tamamlanır tamamlanmaz değil.
Şimdi bir büyü masası yapmamız gerekiyor. Oha, oha. Acemi mi? Buna ben bir şey yaptırdıkça bir şey mi olacak ki? Bilmiyorum bak onu hiç. Buradan bir büyü masası yapalım. Büyü. Evet. 2 elmas, 4 obsidyen, 1 kitap. Bizim tek eksiğimiz kitap. Ha, deri ve kağıt. Hepsi var. Tamam, sıkıntı yok. Üstümüzü boşaltalım şimdi. Şimdi buralar düzenlenecek tabi de. Böyle şu çakmak taşı. Tamam. Az ileriye bir yerlere bir şey yapalım. Nether Gate yapalım. Evet bakalım Nether'a bir gidelim bakayım. Yükleniyor dedi. Umarım. Oğlum gene aynı yere yakın bir yer çıktı da. Ender abi orada. Böyle aşağılara baktık da yok. Ne taraftan gideceğiz şimdi? Bakalım 77. kattayız. Bayağı yüksekteyiz herhalde. Tam bilmemekle beraber. Koordinatı bir unutmayayım ben de. Eksi 62, eksi 20. Evet. Netherrack'lar surt cart curt derken. Ulan unuttuğumuz bir şey var. Bizim ne elmas bir şeyimiz var, ne elmas bir şeyimiz var. Ha, şu çiftlikte yeni. Burada otomatikleştireceğim ama şu an değil. Şimdi şurada aynı şekilde burada otomatikleşecek. Hani var Instagram'da ya da orada burada şurada var. Biraz şuraya görsellik kattık. Ne diyorum lan? Şuraya görsellik kattık. Şuraya full şeyleri tutup geleceğim. Neydi o? Neydi lan bunun? Bal kabaklarını. Şuraya da samanları. Şöyle şöyle. Hani yarı yarıya şey gibi bu köylerde möylerde görürsünüz. Olur hani böyle olur. Üstü örtülür. Üstünü örtemeyeceğiz tabi biz de. Şimdi ben burada bir yerde şey bulmam gerekiyor. Neydi onun adı? <clears throat> Mağara bulmam gerekiyor ki bizim planımızı başlatabilelim. Şimdi şuraya bir bakayım. Bir şey var mı? Yok maalesef. Şimdi üstümü boşaltayım.
Bir 60 tane şey varmış. Şöyle ben bir üstümü boşaltayım. Evet efendim, sonunda bir şeyler yapmaya çalıştık. Yapıyoruz gibi. Umarım olmuştur. Ne diyeyim. Bundan sonraki bölüm bayağı uzun oldu. 3-4 gündür uğraşıyorum buna yani. Bilmediğimize bayağı çok şey yapıyor. Tavuklar kalmadı artık. Artık tavuk diye bir şey kalmadı. Diyeceksiniz ki neden? Otomasyona bağladık şuraya. Şurada cayır cuyur yanıyorlar ama daha yok. Şöyle şunu at. Ha. Buraya halloluyor. Yani olacak. Tek bunu yaptık. Yine akşam oldu. Ha. Neyse. Bir tane eğer düştü. Nerede lan eğer? Bank paza şeye mi koydum? Sandığa mı koyduk? Sandığa koyduk herhalde. Şey bir yapalım da. Bir sabah edelim. Alta da bir şeyler düşünüyorum şu an kafamda. Da emin olmamakla beraber ne yapacağıma. Bir canlansın tekrardan oğlan. Neyse efendim. Öyle oldu, böyle oldu derken bir sonraki bölümde muhtemelen ama muhtemelen tam emin olmamakla beraber şurayı tamamlayacağız. Yani yapmayı deneyeceğim. Onun malzemelerinin çoğunu şuraya kullandık. Bakalım bir şeyler olmuş mu, büyümüşler mi? Büyümüş olmaları gerekiyor daha. Lan oğlum. Enayi kaybol buradan. Tamam. Neyse bu hallede dursun. Bir de şey arıyorum şimdi. Ha, şey gösterecektim. Eğer meğer düştüydü onları gösterecektim. Ama emin olmamakla beraber. Emin değil lan. Burayı dolduracağım da. Bakalım. Buraya demirci falan koydum. Buraya da bu köyü ben hiç sevmedim. Kaybol ona. Niye sevmediysem çünkü biriyle dalaştık. Ya dedi sen dedi sonradan geldin köye dedi buraya dedi biz dedi bir ev yapamıyoruz dedi. Sen dedi 3 tane ev yapıyorsun dedi. Şu var ya benim tarlama bakan bir de. La dedim oğlum aklını çalıştır dedim aklını. Bak benim evin çatısına geziyor daha. Aklını çalıştır bak dedim. Sana dedim bir şey veriyorum dedim. Altın bilezik veriyorum dedim bak. Bu da dedi ki abi dedi ben dedi altın bilezik istemiyorum dedi. Ne istiyorsun ya dedim ya. Ne istiyorsun? Ne isteyebilirsin ki dedim yani. Abi dedi ben dedi senin evine çökeceğim dedi. Ben de buna 2 tane vurdum bak. Vurdum sonra da olana bak bana şey yapıyor. Bu da sonra bu gitmiş şuna söylemiş şuna. Hepinize ekmeğe ben veriyorum şimdi. Al bir yer daha açtım mesela. Demirci açtım buraya. Ha, haritacıyı da ben getirdim buraya. Yani önümden çekil.
Demirci yaptım mesela. Bak buraya koydum özellikle. İnsanlar bak. Ah, bak. Bak ne yapıyor? Küreye bana 3'e satacak. Ulan gel ben sana her gün satayım lan bunlardan. Ondan sonra işte mesela daha da köyge ben geliştirmeye çalışıyorum. Benim arkamdan kuyu kazıyorlar işte. İki tane de şu saldırdı. Köylüyü niye dövdün falan diye. Biz buranın muhtarıyız dediler. Ben dedim buranın sahibiyim. Yok diyor ya, ben ilgilenmiyorum diyor. Ben de buranın muhtarıyım diyor. İyi dedim ya, siz öyle olsun. Biz sonradan geldik buraya dedim. Dedim, bu kadar hızlı büyüyünce dedim. Beni hırsız sandınız ama dedim günahımı alıyorsunuz dedim. Çünkü çalacak bir şeyiniz yok dedim. En sonunda sinirlendim. Öyle. Neyse bu köy hanımda böyle olsun. Burada milletin tavuğunu, yumurtasını çaldım. Oğlum hadi düşün lan. Neyse düşer inşallah. Göremeyeceğiz artık yarın, yani sonraki videoda yeriz beraber yumurtayı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Aman kimseye çatmayın. Ben çattım. Bana düşman oldular. Şerefsiz köpekler. Allah onların eline düşürmesin kimseyi. Efendim saygılı ve sevgili bir gün diliyorum. Umarım bu şerefsizler gibi olmazlar. Adaya düşmüşüz. Ben onlara yemek veriyorum. Her şeyi veriyorum. Köylüler gitsin. Efendim kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.